Hayır.
Dur oğlum.
Can, hayır.
Kımıldama.
Hayır tamam.
Bisikleti bir çekelim dur.
Hayır.
Bisikleti.
Hayır, hiç çekme, hiç çekme.
Elleme, elleme.
Hayır, çekme. Çekme.
Ha.
Abi parmağım mı kesilecek?
Hayır.
Yok yok.
Hayır, hiçbir yerinde bir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. Asla kesilmeyecek parmağın.
Sen bakma.
Asla. O, olabilir. O kadardan hiçbir şey olmaz. Sen hissetmezsin. Sadece korkma. Benimle konuşmaya bak sen, tamam mı?
Senin adın ne?
Ha, adın ne senin? Soyadın? Sadece ambulans gelmesi.
Geliyor geliyor. Ayağını yüzünü kapat baba, görükmesin.
Hiçbir şey yok. Neren ağrıyor?
Kafamda dönüyor diyor.
Burası kesilmeyecek oğlum. Merhaba ya. Bence evet. Boğuladığın için.
Abla şimdi sen
Boğulacak.
Abi, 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 abi.
Tamam. Yusuf. Biber abi. Hemen şey getireceğim. Yani hep Halil'in şeyi ama.
Ayağını çektiyseniz yüzünü kapatın reis, tamam mı?
Ya Halil'in de böyle.
Abi siz gidin gidin, bir şey yok.
Kaç yaşındasın sen?
Abicim müsaade eder misin?
Tamam. Gözlerini kapat, tamam mı? Kapat gözlerini, bir şey yok.
Tamam.
Abi trafik yoğunlaştıkça başka kazalara sebebiyet
Evet.